Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bunlar bizim zeytinlerimiz. Biz geçen yıl buraya gelmedik zeytin toplamaya. Ama bu yıl biraz var. Bir daha yağmur yağarsa güzel olur bunlar. Şöyle göstereyim. Yağmurun yağmasını bekliyor işte. Cenab-ı Allah'ım bir yağmur verirse bu tarla. Büyük bir tarla. Annemin teyze, teyzelerimin, Hava teyzemin, Şerife Hanım teyzemin, Şerif, Şerif teyzemin yani. Şu armuttan ötüsü de annemin teyzesinin oğlunun artık. Anneanneminmiş buralar. Şimdi şöyle ölçümcü geldi. Ölçümcü geldi. Ölçecek. Paylaşmışlar arkadaşlar. Şöyle. Burada fotoğraflarım vardır ama internettedir. Onlar Face'imdedir. Burayı paylaşmışlar arkadaşlar. İşte üç kişinin bura. Ölçümcü ölçecekmiş şimdi. Biz tesadüf denk geldik. Ama dökülen de olmuş yere. Niye, ne hikmettir, neden dökülür bilmiyorum. Bakın kaç tane var. Burayı kız kardeşim ekiyor. Benim tarlamı da kız kardeşim ekiyor. Benim tarlamda zeytin topladım. Kasım aylarında paylaştığım videoda vardır. Benim tarlam yoktur da o tarafta yani. Orayı çekmedim bakın. Küçük zeytin ağacı. Bir de taş orada bir küçük zeytin ağacı var. Sürük olmasa oraya da gideceğim. Tarla sürük zor gidilir. Bakayım hangisi göstereyim size. Şimdi şuradan şu. Orman gibi olan değil, yan tarafındaki o zeytinin zeytini de güzel olur. Bakın bir de asırlık zeytin var orada. Arkadaşlar. Dedemden, anneannemden kalma bura. Dedelerimizden, anneannemizden. Sürülük olmasa her tarafını gezdirecektim de sürülük. Oralar ormanlıktı yukarılar. Ama hepsi kesilmiş, yeniden çam ağacı dikilmiş. Şu tarafı da ee, camili. Şurada mı camili? Şöyle şurada camili. Şöyle şu tarafta da kirlik var. O direğin öbür, öbür tarafında arkadaşlar. Camili. Şurada camili. Şurada kirlik. Bu tarafta da ılıca var. Ama şey tabii. Karaveller var. Biz de şöyle şey, yuvarlak bir şekilde O taraflardayız arkadaşlar. Şimdi küçülteyim. Evet, o tarafta da biz varız. Yani Ilıca köyü. Ilıca'nın bir parçası da şurada ağaçların arasında. Ezenin sesin geldiği, sanırım pazar yerinden geliyor ezen sesi de. Bizim köyümüz küçük bir köydü ama büyüdü arkadaşlar. Şöyle. Bakın şuradan başlıyor, ileride evler var. Nereye gitmişler? Ben size göstereyim. Ben de hiç nasıl ölçülür ben de bilmem. Fazla tesadüf denk geldik. Ölçümcü nasıl ölçer? Nereden ölçer bir göstereyim size. Ama sanki teyze oğlunun arabası bozuldu. Ona bakıyorlar. Bakayım. Yok, ölçüm yapıyorlar. Ölçmeye başlamışlar arkadaşlar. Ben arabayla uğraşıyorlar sandım. Aziz Allah.
Yola kim öyleyse?
Neredeymiş yol?
Yol bizim orada değil. Kim öyleyse yol yok. Yol, yol, yol da bizim.
E, yol bizimse o adam tele oraya çekmiş.
Niye alanlar da şeyini öttük işte sarınmadı. Sarınmadı.
Çapraz giderdir ya. Buradan giderdir. Böyle çapraz dönürdür yani.
He, hafifçe o tarafa kaymış, sonra içeri doğru gidiyor.
Hmm.
Bunlar sınırın ortası değil mi?
Yok yok, nokta onlar var. Sınır sınır yani.
Sınır yani bunların tarlanın.
Yani bu yol bizim miymiş?
Tabii canım. Bak bizim burada kaç tane zeytinimiz o zaman bizim haberimiz olmamış. Hep odunlarını götürdüler.
Kesmişler mi?
Fena'nın şu an. Neredeyse bu domuzu onlar da zaten.
Vallahi yerini ta oradan böyle çapraz geliyor buraya. Şuradan.
A- akıllı herkes.
Bu hayıtların arkasından.
Bak ha, bak şey çevriliyor şöyle.
Bak bu yolu içeri gidiyor ha, tamam.
Hı hı.
Ha, doğru.
Çevriliyor. Şuraya şey oldu arkadaşlar bakın. Boya yaptılar. Ama bu çok sağlıklı bir şey değil.
Burası ya.
Daha büyük taş yok mu ya?
Gel ola, gel ola, çekileceğim daha Nereden geldi?
Böyle ölçülüyor arkadaşlar. Ben de size göstereyim. Ben de bilmiyorum.
Yolun yarısı bizim yine de.
Traktörün yeri bura. Değil mi?
Böyle koyayım.
Videoyu alalım da.
Boyusunlar bir de boyuydu.
Yo, videoya da alıyorum ben ya. Sen dikkatli konuş yeter.
Neden al? Ağaçlardan al böyle arasını öyle daha iyi olur. Ağaçtan işaret al. Normala çıktı bak. Şöyle peş peş geliyor.
Fadıma'nın tarlanın yarısını iki adım yerde aldı bak. O adam.
Yok peş peş geldi şöyle şey.
La hora hora.
Normala görünüyor bak.
Ora ana doğru bu. Anda bu kadar yirmi kimsenin oranı.
Şöyle arkadaşlar. Arabanın şimdi ben bakarken böyle sağına da arabanın yönüne doğru sol tarafından şöyle taşları koyarak geldik.
Bura köşe değil mi? Bura köşe.
Bura, bura ayarı.
Burada bitiyor.
Şu taşı da şuraya koyalım. Şurada iki tane taş var.
Dur bir yerlere bakalım da nasıl olacak.
Hı hı, hemen videoya alalım onları da. Hem <coughs> koyarız gene.
Anladık da o sınır dedi yere
Ay, ot yapıştı.
Ben de onu bulalım abi. Ama kafam arabada kaldı benim.
Şimdi onu onu kaktırır ya. Döndürtürür herhalde kaktırır. Kötüye kaktırır. Çalışır çalışır. Çalışmasa şükür gider. Halat alır geliriz.
Çalışıyor ya geri geri kalktır kalktır. Araba dediğim gibi buraya kadar getirebilsek böyle daha iyi.
Çalışır çalışır.
Hmm, buraya kadar kaktırır, aşağıya kaktırır mı çalışır her ben.
Kalabalığız işte ya.
Armudun kökü.
Tam mı denk geldi? Nokta, ama nokta o sınır değil daha.
Ha.
Ha nokta.
Bir metre içinde.
Osman sınır noktası olur mu? Denk gelir mi orası? Sınır noktası değil değil mi? Ayıracağımız sınır.
Be beş dönümün sınırı bu.
Ha tamam süper iyi ha.
Ha ha. İyi ora benim öyleyse.
İyi. Ben de onu soruyorum zaten. Normal nokta mı diyeceksin?
Bir metre berisinde.
Ta, sorun öğrenin işte. Ben hiç anlamam böyle şeylerden.
Değil mi şey?
İyi armudum.
Bir metre var mı?
Var bir metre.
Tamam bak gözlere ver.
Ha.
Armuttan bir metre bu tarafta.
Bir metre berisinde.
Aha.
He, tamam bura.
Ha, ha, ha.
Olsun ya.
Buradan bilirsin.
Armuttan biliriz.
Boyadı mı?
Değil mi?
Oraya ölçmüyor yani. Orada şimdi o, orada bir nokta daha bulacak.
Ha, boyamış.
Sizinkinden ayırıyor galiba.
Şimdi bizim şu taraf değil mi?
Bizim bu tarafı.
Ha, bura.
Tamam he. Bak şuradan.
Ha.
bin sekiz yüz olan yer değil mi? Tamam. Tamam bir de ortasını, gözgara ortasını bulalım kardeşim.
Buradan iyi kafan ağaçtan belli olur. Bir metre verirsin
Tam denk gelmiş.
Sınır, sınır ağaç tamam. Ha. Şimdi, şimdi bak Şükrü.
Sınır ağaç tam denk gelmiş.
Sizinki buradan şöyle gidiyor galiba. Doğruysa doğru. Değilse eğriyse eğri.
Ağaç bile sizin değil.
Ağaç öbür taraf herhalde.
Değil şeyin.
Öbür taraf.
Deze, Dezoğlu gelin işte. Hani Dezoğlu diyorlar ya.
Tam bir metre vardı ama orada bir metre.
Şimdi şöyle şurası mı bizim Şenol abi?
Tam he.
Şura beş dönüm.
Beş dönüm.
Ucunu nereden bulacak ona bakacağız bekle.
Şimdi onun köşesini buluyor. Öbür köşesini buluyor.
Sana burayla ora lazım.
Or oradan da
Ama bura havacanın çok gibi geldi. Bizim orası zeytinleri boş kaldığından.
tabii canım oraya kaydından da da.
Çok bura baksana.
<laughs> Yola çıktınız baksa.
Biz yola çıktık.
Yola çıkmasanız nereye gelseniz az daha öte giderdi o.
Evet yola çıktık biz. Ama orada gerçek yol var mı Şenol abi?
Var. Var.
Şimdi baktınız var değil mi?
Tabii var ya, gerçek yol var hanım.
Var.
Ha işte onu şeyciler ayarlar.
Belki koca araba yolu yoktur. Evvelden patika şey, eşek yolu var.
Açılacak yani, yol varsa açılacak işte oraya. Görüküyorsa açılacak.
İşte açıldı da bizden tarafı açmış.
Ha işte ya onu şey açar karayolları kim açıyorsa.
Yok senden tarafa değil, bir ucundan girmiş. Geri yana orada yan dönülecek. Senin de oraya ta değil.
Ha.
Ta orada çallağın içinden başlıyor yerin.
YouTube açacağım bunu, YouTube'dan izle.
Ben bakmam YouTube'a bakmıyorum ben.
YouTube yok mu? YouTube aç.
YouTube'a
YouTube'dan.
Ta köşeden başlıyor.
bakmıyorum.
Gördün mü sen ilk yeri?
Ha, biliyorsun Aydın yanından ya canım,
Ulan Osman o kadar gidiyor mu arkadaş ya?
He.
köprü gibi yerin ötesinde.
Haytın oradan başlıyor senin yerin.
Oraya da gitseniz baksaydınız ya.
Nereye?
Gerek yok, gerek yok ya.
Burayla bizim şeyimiz var canım.
Gerek yok.
Sen bilirsin oraya.
E niye oradan öyle sınır ya, bizim sınırın bir ucu da ora.
Değil, ondan sonra gelecek senin sana. Bak buradan şöyle.
Hayır hayır.
Öyle.
Doğru öyle gitmiş demek doğru.
Doğru tabi, ora bir daha bulunacak sınır.
Karşıya gidecek bizim sınır ya.
Tabi.
Kızırlar şeyin, Şerif Hanım bile şeyin Mahmut Çakır'la.
Bu bak buradan şurası öyle beş dönümü bizim.
Tamam.
Nereye kadar çıkıyorsa.
Buradan geçeceğiz şöyle. Ta karşıya.
Bir, şurada bir buçuk dönüm daha var. Onu niye ayarlıyorlar bilmiyorum.
O başka. O kendi aralarında ayarlamışlar.
Hadi gidelim yukarı, yürü, yürü gidelim.
Bir buçuk dönümünü kayacağım.
Ah, sürük olmasa güzel yürünürdü burada da.
Burayı hiç aklından silme.
Ha oranın ha oraya esas oraya bakalım.
Ar armut ağacından bir metre birdesin.
Tabi tabi ondan diyeyim ben.
Dur kaç yol var, mini var mı diye bakacağız orada.
Adamdan uzaklaşmayın. Biz geri kalıyoruz.
Ha. Bu oldu sonra.
Bak şu ölçüyor. Sen ne adamın? O iki üç ölçtükten sonra senin yere gelecek. Ama sizin yeriniz ta çok şeyde boş yere gelecek.
Ha?
Yola yola. Olsun.
Orada o zeytinle bizim bu onunla
Sürülür onlar.
İşte onlar sürülecek.
kesmemiz efesini hep.
Hangi zeytin?
Bu bak zeytin. Orada var ya bizim orada.
Koca kocan koca koca taş getirip oraya koyacaksın sınırını.
Ha, ta orada da. Ben de de öz öz var ya.
Öze girdi mi o?
Öze giriyor zaten.
Bizim öz derdi yok değil mi?
Küçük aç.
Bizim bir ucu yol zaten.
He, bunu siz diyor öyle öyle öyle.
Aha.
Ulaşırsa.
Ay yürüyemiyorum ya.
Ama bir de sen terliyle ben ayakkabıyla yürüyorum.
Ya sürük olduğunu bilmedim ben buranın.
Ya da unutmuşum.
Buradan Orada yok. Aykırı falan yeri var mı?
Baba.
He, ağırlıktan böyle geleceksin. Ha peş. Aykırı.
Ha biraz şey olmuş iyi.
Şu yeri kaybetmedikten sonra bir şey yok.
Yol nerede?
Yok öyle değil ki. Hangi yolu soruyor?
Hani evvelce patika yol vardı, var mı?
Yol çıktı mı?
Bir bakacağız sen de onu, onu sorma. Sorduk da.
Onu da sorun baksın.
Endire.
Bura ne yapacağız acaba ya?
Burası çakacağız işte koca demiri çakıp etrafını yiyeceğiz önünde.
Tam koca zeytinin denginde.
Orada taş yok mu orada mı?
Ha?
Alanda bir taş yok mu orada?
Yok yok boya var ya tamam o. Gel.
Şimdi buluruz birazdan.
Yok taş yok.
Adam işini bitirsin bir de.
Ya ot, ot koyuyor ot.
Bitimine bakacaksın başka tamam gari.
Şöyle tomsu koyayım taş gibi buraya.
Ha iki tane tomsu koyuyor işte.
Onu götürelim.
Tayandan niye uğraşın? Gel oraya.
Heh. Dur dur.
Heh, şöyle yığılı olsun, belli olsun. Ta oradan görükür ha.
Daha zaten.
Annemin bura. Allah bir de yürüyebilsek.
Daha uca gidecek de köyde gitmez canım.
Hangi yüze?
Orada iki yüz daha canım olacak. Bizim işte artık zeytinler ya. Ben bir dönüm iki dönüm verdik.
Tabii canım sen yolun yarısına geçtin ya.
Değil mi?
Aynıdır o, aynıdır.
Aynı aynı öyle dedi adam neydi?
Ama o istese onları satarlarsa alırlar ama.
Alırlar.
Ormana.
Aldı ya bizim değerli o gün tosuna kuyusunlar almış.
He işte yani.
Bizim haberimiz olmuş.
On, onlar da öyle ölçümcü ölçümcü geldi ileriye kadar alabilirler.
Orada tel var.
Dez.
Tel adar alabilirler. O.
Şerfam dezden pek alamaz çünkü ötüzü tarla.
Onların dere.
Gel abi.
Orada.
Yol senin tarlanın içinde yok.
Yok mu? Tamam.
Alican'ın içinde yol.
Burada mı yol?
He.
Orada canım yol.
Şuradan çıkıyor yol ya.
Gidiyor gidiyor da çocuklar okula.
Ya senin şuradan çıkıyor ya şuradan çıkıyor yol.
Bak bu kayıttan orada bir girsen şu zeytin bunun mu değil mi?
Bilmiyorum.
Hangi? Bilmiyorum işte hindi belli olacak o.
Ay düşüyorum. Ay nasıl çektim bilmiyorum ama çekmeye çalışıyorum.
Gaza.
Heh.
Tamam bu zeytin onun mu oluyor?
Burada iki metreye yakın yol var. Eğer az maz derlerse yarım metrede sen burada verirsin.
Yolda kalıyor. O yolda mı?
Yapacak bir şey yok.
O zaman geçsinler benim tarlanın ya şeyinden ya.
Ha. Ha aynen, aynen öyle.
Geçmeyecek, merkez geçecek.
Aynen öyle dersin ha. Ben, ben de ya yapacak bir şey yok.
Zaten kendimiz ekiyiz.
Bunu çünkü kırabısını verdik.
Sonra da geçecekler.
Şu anda düzelttiremeyiz bunu.
Tabii.
Kırabısını bitmiyor.
Ucu burada bitiyor.
Senin ilk gördüğün yer.
İleride ileride bitmiyor Taca.
Şöyle çapraz geliyor.
Ha böyle geliyor, o dediğin üzerine kalıyor.
İşte hangına geliyor? Zeytin onun mu bunun mu? Alcangil'in bunun mu?
Zeytin
Oradan şeyden bakacağız.
tam anda oğlu.
Tamam da açık da.
Korkutan da.
Tam anda bir
Bu babamın eseri zaten bu.
Onlar gelip toplayacak mı yine biz toplarız.
Değil mi?
Tabii canım biz açarız.
Babamın eseri bu ağaç.
Şimdi
Bunu orada vardır, orada ileride vardır.
Alcangil'in diyor. Alcangil değil. O ara.
Ya bura bizim gay. Ha.
Şu ara onu.
Nasıl ara onu?
Zeytin sizde, zeytin sizde kalıyor.
Ha?
Bizde mi zeytin? Tamam, sıkıntı değil.
Ha bizde değil. Ha.
Doğru.
Hani Yeni zeytin toplamam diyor, ondan diyoruz biz.
Doğru.
Yani zeytini toplamazlar da.
Bak bir ucu orada koca. Daha aha, o hayten ha orada ileride. Oradan şöyle geliyor.
Hem de hindi de hura kondu gibi.
Bak bir.
Ha.
Oradan şöyle geliyor bura.
Ha.
Burada sizin.
Bak şura bizim Şerfam teyzemin o tarafı. Şu tarafı benim anladığım kadarıyla.
Bak işte bura, bu taşın üstüne sıktıydık oğlum. İşte burada da var, bakan burada.
Sıktır, boya varsa sıktır. Şenol abi söyle de sıksın.
Ha. Koca bir taş varmış orada. Taşa sıksa olacağım.
Anlamadınız mı?
Anladım. Bura bizim.
Bak.
Anladım anladım.
Şurayı gördün mü?
Şu taşı da çekeyim geleyim de. Anladım.
Bak Şükrü.
Şurada işaret var ya. Buradan bu tarafa alacaksın geri.
Tamam gel. E çalıştı ya araba bir.
İşte ay, bu taşı sıksa.
Hayır zeytin sende zaten görünüyor ya.
Yok yok bellik yapalım diyor gel.
Ha işte, işte, işte.
Nerede o?
An burada bak adam nokta mı ne diyor. İşte bura boya çalmış. Bu taşa çalsa olacakmış.
Boya bitti mi?
Ha orada değil. Ha orada değil.
Heh.
Daha ileride.
Sen taşı oraya götür.
Orada sınırı götüremeyiz oraya.
Ha işte tamam. Bu taşı kaldırabilecek miyiz o boyanın yanına?
Ha tamam.
Sınırı götüre şeyi götüremeyiz.
Tamam.
Tabii canım o gitmez.
Tamam tamam.
Nokta orada.
Yaza.
Heh, ne?
Çocuklar evde yok, korku kendiler. Ben ne diyorum, geçiler çıkaracağım.
Burada bitmiyor senin.
Biliyorum.
İyi hadi tamamsa güle güle selam söyle Şenol abi.
Hadi, hadi bay bay.
Burada bitmiyor senin.
Hey, tamam enderler ayarlan kendini hadi.
Bitmiyor biliyorum.
Bak.
Tamam bitti mi?
Bitti tamam, öbürlerle ölçmüyor.
He.
Zor var zaten, sınırları belli.
Bir ucunda oraya bak bak.
Tamam. Ha,
Hadi bakalım.
Daha.
bir ucu da ucu. Tamam biliyorsun gari.
Onun içinden başlayayım.
Ha.
Eğer gidiyor. Şöyle epey.
Eğer gidiyor. İyi. Bak öyle her yere her yer gidiyor.
Şuraya bir taş koydum.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz güle güle.
Sen orayı da gördün.
Teyze oğlum.
Orayı da gör. Baştan. Bizim müdürü. Senin üstüne. Oraya taş koydun ya.
Ha.
O da taştan buraya kadar senin.
Bu öz bizim gayrı.
Devam et, devam et. Bak. Gördün mü haydın içine?
Ha. Yok orada değil.
İşte.
Ha, tamam.
O demin taş koydun ya.
Ha, aynı ora varıyor.
Taştan buraya geliyor.
Ha.
Buradan öyle gidiyor. Bak öyle.
Ha.
Şura şura dışa ha.
Ora varıyor. Oradan bir yol açtık.
Oradan teslime geliyor.
Yolun ortasına gidiyor.
Alcangil'in zeytinden sonra sonun.
Ha, biliyorsun tamam gari.
Hı, o
Ha şura sıkı vermiş. İyi hayta boyayı.
Hı. Şey, aydın dalına sıkılmış.
Bu olmaz bunlar.
ya şeyden bilirsin.
Yine ölçüm olur canım, çok şey olsa
Olmaz bunlar bunlar.
Hı.
ölçümcü getirsin, hem haksız çıktım onlar veriyor değer parasını.
Hı hı.
Orada demirler keser alan.
Bayağı iyi kötü videoya da aldım ya, nasıl oldu bilmiyorum.
Demirin birini oraya çakalım.
Komşularda.
Burada şeyi.
Hı.
Bunlar da çakalım buralara bak.
Endeni hura çakarmıştı.
Çakalım şuraya bak.
O kocaman şey getirin, nerede o?
Kocaman şey orada değil. Kocaman şey oraya çakalım.
Oraya ama Selim'in bilmesi lazım. Elin motorun tekerini yarar.
Öğrenir taşla yığacağız şimdi orayı.
Ha.
Öğrenir.
Taşı nerede bulacağız? Orada dursun kendimizin orada.
Ora şey
Şura yapın şura.
Senin bunlar belli. Orayı kaybedersin.
Orayı kaybederim yine de demir oraya çakalım zaman.
Orayı kaybedersin. Bunlar belli.
Bunlar belli galiba.
Bura belli.
Burada bizim deri döş çek oldu mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şeyler ölçümcü gelir.
Ölçümcü gelir ölçer. Ne dövüşeceksin?
İşte burada olması lazım.
Karayolları bile yol yapacağında ölçer de yapar. Tarlanın içine yapmaz.
Ölçtüler de yaptılar ya. Ölçtük dediler. İşte düştü keser.
Allah Allah.
Baksana lan zeytinler gül gibi bir sene buruşmamış. Yağmur yağarsa güzel olur o.
Buraya yağmış herhalde.
En önemli noktanız ora.
Ora tabi ora en önemli noktamız ora.
Ora.
Ora gidelim öyleyse hadi.
Şunlara çakalım. Şunlar da belli olsun.
Ha, ufaklar çak o zaman ora. Ufak çakacak.
Tut bakayım sen onu.
Bir var. <laughs> O böyle zeytin çekiyor.
Ben yo uçağa uçağa çektim bize.
Bunları keseceğim ben sana kestireceğim.
Hangileri?
Odun edeceğim de şey o gencelsin. Şöyle dallağını.
Kestir ya.
O odun, onu dibinden kesmelim bilmem o dibinden ne aşılamış sonra.
Şu çakal şey değil mi?
Hı, vurmuş baksana. Yok ha.
O hiç vermiyor zaten. Yalnız yağ zeytin elleme.
Ya zeytin neler mi canım?
Onu elleme.
Buraya çakalım birini.
Çak.
Şu kaydın oradan buraya geliyor bak öyle.
Hı.
Yol oradan geçiyor.
Yol, yol bir yol ta öyle gidiyor, öyle buradan buraya giriyor bir yol bak.
He.
Girecek makam.
Yine
Girdi giri. İyi çok çakma kay görürsün.
Görmesinler. Sen çak çak görmesinler.
Görmesinler mi? Çak o zaman çak.
Yolar alırlar görmesinler.
Yo, Allah Allah öncesine.
Hı.
Ha.
Böyle taşları geçemez böyle. Adam bu taş niye yiyormuş diye bakacaktır ha. Orada boyu da mı görmüyor?
Üç.
Hı.
Belli olmaz ya. Oraya da götürün boya şeyi, taş.
Ha, orta yerde yeri.
Tabii esas yerin orası zaten.
Esas yerim orası tabii canım.
Sen oradan problem çık, buradan çıkmaz. Buranın yeri belli.
Çekici demirleri bana verin. Benim videoyu alayım. Ver onu.
Hı.
Taş alın birer tane, oraya gidelim hadi.
Hadi.
Buraya değil, bunun ucuna gidelim.
Tahu başuca gidem diyor.
İyi hadi yürü o zaman.
Bak Yasemin.
Sonra oraya gidelim.
Öyle getiriyor.
Şuraya bir yere daha sıktı.
Hı. İşte orada da var ya.
Şuradan geliyor.
Hı. Tabii.
Buradan yere aykırı aykırı gidiyor bak.
Buradan aykırılığı yapıyor.
Evet, şuradan yere aykırıyor.
Hı.
Şuradan.
Orada da var
Aha.
Tamam da diyorum ben de şu yolun ortasına ya da ötekine çakalım.
boya.
Bak bir.
Hı.
Şuna çakalım. Dibine kadar çakalım.
Bunu kullanırlar da.
Kullanırlar alırlar bunları. O yoldanlar bile alırlar bunları.
İşte oraya çakalım diyorum ben.
Ora çakan bakalım.
Ya yana çakalım ya oraya çakalım.
Bura çak bura.
Al.
Bura çakma ya.
Hı?
Bura çakma.
Çakmam yavrum bura.
Bura değil de.
Hı. Tabaş.
Dört, dört ucu olacak.
Ta karşıya çakan bak karşıya taş koymuş.
Bir ucu bura. Bir ucu armut iki. Bir ucu bura üç.
Hı?
Bir tane daha oraya çakacağız dört.
Bir de ora çakan tamam. Ora bir saat komşular yığdı şimdi belli olur o.
Gerisini bulursun. Burada yol yok. Onu kesin kafasına soksunlar.
Öyle de.
Şuradan öyle geliyor arabanın geldiği yerden kayıtların içinden çıkıp
Ha.
Yolu, yolun tam ortasında taş, unutma bak.
yol bura. Aha.
Hem konuşuluyor.
Yolun ortasında da. Yol işte ta ilerideymiş anam. Bura bizden tarafı o zaman bizim haberimiz olmamış. Bizden tarafa şey demişler. Şükrü o taş tekerle de ora getir bak.
Yol yok burada.
Yol yok bizimkinde. Yol işte ora.
Tam yol, hani şimdiki yol gibi şeyin ortasında yani.
Ya.
Yol demeyelim de.
İşte öyle bura yol. Yana bizim. Ha.
Bura koca koca taşlar getirip yiyeceksiniz, adam yol olmadığını bilsin. Yok mu başka?
İşte bura yine yeter yok. Bizim ora vurmuşlar da.
Yol yeter. Yolla senin şeyin yok. Bir girişi var.
Sonra kepçe.
Ya neresi düzse ora vurmuşlar kepçeyi bence.
Tabii tabii.
Bir girişi var.
Sen de ora, o istersen ora vur.
Biz de öyle öyle paylaşırız, herkese birer ev yatağı düşer burada.
Öyle öyle.
Hı hı.
Paylaşın işte sonra.
Birer ev yatağı düşsün.
Birer buçuk dönüm yer düşecek. Yarım dönümüne ev yapsa bir
Ev yatağı. Bir dönümüne de arkasına zeytin dikeriz.
Beş dönüm dedi buraya o.
Beş dönüm dedi.
Ha?
Beş dönüm dedi.
Ha.
Beş dönüm dedi.
bin yedi yüz, bin yedi yüz, iki
Tam beş dönüm.
İşte neyse.
dönüme yakın düşüyor. Ev yatağı, iki dönüme yakın düşüyor.
Ha? Tabii.
Herkes öyle öyle, herkesin yönü de bu yüze bakar evinin.
Ha, herkese, herkesin birer ikişer de zeytin olur.
Ha.
Arkaya da dikeriz sadece. Evleri buraya dikeriz.
Dikin ötüyor tabii.
Şöyle öyle arkaya da zeytin dikeriz.
Bir ucu burada. Buradan nasıl etti o?
Ha? Al, al.
Buradan bir daha gitmedi mi ora bir yere?
Gitti gitti ta karşıya gitti.
Ta ora bir yere gitti ya.
İşte o ne ya? Endi yol yok, endi boş ver.
Hı hı.
Yolun ortası senin bak diyor.
Şuraya.
Yolun ortası kadar benim.
Bak bu. Yani itibaren yolun yarısı senin.
Daha ya oraya taş koymuşsunuz ya, daha iyi.
Sonra ben koyu dedim bir kere siz gittiniz de ben kaldım ya.
Heh. Köşesi, köşe ora işte.
Ha, yol olsa da önemli değil bu. Ama yarısına kadar senin. Orada biliyen armut ağacı.
Abi daha kesin.
Şuradan hafif hafif yoldan çıkıyor.
Bu adam bura teli yanlış çekmiş o zaman.
Tabii yanlış çekmiş.
Ha, bir saati götürmüşler dağına.
Hı, göz.
Götürle götürle de buraya
Evet, göz kararı çekilmiş bu tel. Bu
götürürler seni.
Bunun ortası buradan vuruyor.
telin bence şu derenin öbür tarafında olması lazım. Tam bilmiyorum ama.
Tabii.
Burada yol varsa çakılırsa ende de.
Bak o kadar da e, Hatmacagil'i almışmış o Hacı Veli'nin orada.
Ya ölçüldü mü ne kadar alırsan al.
Hacı Veli sattı. Ha.
Adam getiriyor şeyi çakıyor oraya. Çakabildiğin kadar çak enden, dinlene dinlene.
Çaktı çaktı bayağı çaktı.
Yeter. Bunun etrafını doldur.
Başlam.
Aha. Ne bulursan getir.
Ben azıcık.